Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'tayız, oynuyoruz arkadaşlar. MCSG serverındayız. Map'in adını yine bilmiyorum. Geçen videoda da bilmiyordum, bu videoda da bilmiyorum arkadaşlar. Ve bugünkü konumuz 250 abone. 250 abone ulaştık. Bunlardan dolayı çok teşekkür ederiz sizlere arkadaşlar. Yani sizin sayenizde olduk yine 250 abone, ondan dolayı çok teşekkür ederiz. Fakat 250 abone özel bir şey yapacak mısınız sorusuna gelince arkadaşlar, 250 aboneye özel arkadaşlar bir şey yapmayacağız. Fakat yani her 50 abonede, 250 abonede bir şey yaparsak yani tabii ki de bu da çok güzel bir şey olmaz. Fakat yani 300 abone özel tabii ki de bir şey yapmayı düşünüyoruz. Fakat 300 abone olduğumuzda onu da düşünürüz ne yapacağımızı, değil mi? 300 abone olalım. Ondan sonra ne yapacağımızı tabii ki de düşünürüz arkadaşlar. Ama dediğim gibi 250 abone özel bir şey yapmayacağız. 300 abone özel, belki de 250 abone özel candan bir belki de şey gelebilir. Korku map'i. Korku map'i zaten gelecek de ne zaman olduğunu bilmiyorum. Korku map'i gelecek facecam'li Kutay'la beraber. Güzel oldu o da. İzlemenizi öneririm. Ben yokum fakat ben zaten daha yine bir yere gitmiştim ve daha dün geldim. Ondan dolayı arkadaşlar ben yoktum videoda. Kutay vardı ve bu arada ben yine bir yere gideceğim yarın. Yani Perşembe günü, bu videoyu çarşamba günü atıyorum. Yine bir yere gideceğim. Fakat ondan dolayı pazar günü döneceğim. Yani geç bir vakitte döneceğim. Ondan dolayı arkadaşlar <clears throat> videolarımız birazcık daha geç, yani benim videom birazcık daha gecikecek. 15 tatilde herkes video atarken ben video atmayacağım. Yani kötü olacak benim için. Ondan dolayı ben şu anlık 2 günde 3 video atabilirim. O eksikliği en azından gidermesinden dolayı giderir diye düşünüyorum büyük ihtimal. Öyle bir şey yapabilirim fakat bilmiyorum yani. Eğer çabuk ya bakın atmak sorun değil arkadaşlar, çıkarmak sorun yani. Şu video çıkmak o kadar zor oluyor ki yani. Ben ondan dolayı öyle atıyorum yani, öldüğümde bile atıyorum ama gerçekten yani bayağı zor. Ben de PvP'ci değilim yani, çok da iyiyim. Ben de ondan dolayı atıyorum yani arkadaşlar. Tabii ki de siz bundan memnun değilseniz bana söyleyin ki ben de en azından ama dediğim gibi yani çıkarmaya çalışırım, o kadar uğraşırım. Ama yani çıkarma da zor biliyorsunuz. Yani çok zor, bayağı zor. Çıkarmaya çalışırım. Fakat çıkaramazsam tabii ki de yani ne yapayım abi yani zorla çıkaramam herhalde. Yani bir şey zorla çıkmaz. Yapacak bir şey yok, olmaz yani. Hemen şunları atalım. Bunlar zaten var bizde. Abi ne oluyor? İçeri biri mi girdi?
Hop, kimse yok içeride ama aşağıda bir adam var arkadaşlar, onu gördüm. Hemen adama gidelim, dalalım. Hop. Adam nerede? Adam buradaydı. Ben adamı gördüm yani. Adam nerede ama? 7 kişi kalmış. 3 kişi kalınca video atıyorum. Yani eski deathmatch kararına göre atıyorum çünkü ben. Çünkü 2 kişi kalınca zaten deathmatch başlıyor arkadaşlar. Yani ondan dolayı 3 kişi kalınca atıyorum videoyu. 3. kişi zaten genellikle ben ölüyorum veya yani bir kişi daha ölüyor. Deathmatch'e kalıyorum. Deathmatch'te ölüyorum. Yani illa kesmek diye bir şey olmuyor. Ancak arkadaşlar oynarken birazcık kesebiliyorum adamları. Canı falan bildiğiniz üzere kesmiştim. Solo oynarken çok kazanamıyorum ama neden kazanamıyorum? Çünkü yani ne bileyim arkadaşlar, tek başına zaten çok motive olmuyor insan. Ondan dolayı kazanamıyorum. Şöyle güzel bir skinim var. Bu arada thumbnail de yapıldı. PP'de bugün yine kanala gelecek. O da güzel bir şey yani. Şimdi şöyle devam edelim. Hala bir pantolon bulamadık kendimize. Diyamız var, pantolonumuz yok. Bir tane adam gördüm ben orada ama aynen şurada geziniyor. Gidelim kesmeye çalışalım en azından. Elimizde tahta kılıç gibi bir şey var. Onunla bir deneyelim şansımızı arkadaşlar. Şuradan bir pantolon çıkarsa müthiş olur ki burayı almışlar. Hemen onu kesmeye bir çalışalım. Yani kesemeyeceğimizi düşünüyorum ama demirse de benzer bir hali var. Ama kesmeye çalışacağız yani arkadaşlar. Hemen yemeğimi deyim, öyle gideyim bari. Altın avuç yedik. Hadi bakalım. Hop, oku da var. Güzel. Güzel şekilde yaktı bizi ama yani zaten sudayız abi. Birazcık topuk atacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı kötü girdim ya adama. Yani şaka maka çok kötü girdim abi adama. Şaka maka bayağı kötü girdim. Hop. Şöyle bir kaçalım arkadaşlar. Canımız yok çünkü. Birazcık taktik yapacağım. Şöyle bir topumu atalım. Atarım yani. Topumu atarım abi ben. Topumu atarım yani. Çünkü taktik yapacağım yani. Taktik derler bu işe. Hemen yemeğimizi de yedik güzel şekilde. Orada çok kötü girdim ya adama. Bayağı kötü girdim yani. Ondan dolayı kötü oldu benim için. Ortaya da gelmişiz abi. Yuh. Çok küçük map ya. Hadi be, bir kişi daha üstünde 3 kişi bari kalsın, çıksın video çıksın bari. <clears throat> Yani daha üstümüze kıyafet bile yok ama video çıksın diyoruz. Hemen şuralara bakalım ve belki chest mes buluruz. Buralarda chest var mı? Var abi. Adam yok. Güzel, şunu bir açalım. Şunları alalım arkadaşlar. Abi en güzel şey kaldı, olta kaldı. Heh, şunu şöyle koyalım.
Bunlar lazım değil. Bunlar da lazım değil ya. Kaseyi ne yapacağım ben? Hemen üst kata da bir bakayım arkadaşlar. 3 kişi kaldı, video çıktı arkadaşlar. Video atmayı düşünüyorum yani. Çünkü dediğim gibi bir günde 3 video atmam gerekiyor. Acil videolar gerek. Ondan dolayı video atacağım. En azından. Neden? Çünkü render gerekiyor. Adam var. Keser miyim? Kesemedim abi. Çok güzel makro bastı son anda ya. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.